Merhaba arkadaşlar, ben Melik. Bugün GoaT Simulator oynuyoruz. İnşallah ses çok gelmiyordur. Dur bir bakayım. Lan bu ne ya? Tıklamıyorum oğlum, yürü git. Jenerik atölye ne? Ha, seçenekler. Şimdi bu da çok kısık oldu sana. Böyle olsun. Bu iyidir. Şimdi bugün GoaT Simulator oynuyoruz, evet. İnşallah güzel bir seri olur. Yeni seriye başlıyor oluyorum. Zaten gördüğünüz üzere. Şimdilik ee, Minecraft'ı daha sonra çekeceğim. Daha map bulamadım. Sonra modları araştırıyorum daha. Modları araştırdıktan sonra bu sefer devamlı devamlı Minecraft mod tanıtımı gelecek. Minecraft mod tanıtımları çok işe yarayacağını zannetmiyorum. Sizin işinize yarayacağını zannetmiyorum ama bilmeyenler için de bilgili olur. Onlar neyse, uzatmayalım, hemen oynaya basalım. Ben şimdi uzun keçi ne bilmiyorum, onu alacağım. Kraliçe keçi, jetpack. Aşağı inelim. İtalyan öğeleri yakalayarak alın, ardından bomba yapmak için de ha. Bunları almayayım. Kraliçe keçi. Anladım. Geçelim biz bunları. Ben şu an iki şeyle giriyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Girdim. Vay ama. Bu ne ya? Bu takla atamaz bu ayı gibi, dur. Sanki bir şey gördüm orada. Evet, siz de görmüşsünüzdür. Bir dur lan. Bak bak, şurada bir şey var. O ne ya? Senin pipin bile yok. Vay, çok güzel at at. Ara oyun dondu. Çok çok kötü donuyor oyun. Uuu.
Böyle olmuyor. Bir dakika, ben yeniden başlayacağım ya. Ben bunu oynamam abicim, bu ne ya? Neydi? Uzun keçi. La bu keçi değil ki oğlum, bu zürafa. İtlere bak ya. Kakalıyorlar bizi modu şeyi. Neyse. Infinity Jumping alacağım, sınırsız zıplama. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum bunları. Ben bunları bilmiyorum. Direkt girelim biz böyle. Bir ara modla oynayacağım. Modsuz oynayacağım. Ya abicim bu ne ya? Ama bak mod kakalıyor bize ya. Sevmiyorum şöyle işler yapma lan. Ne oluyor böyle yapınca Allah'ını seviyorsan ne oluyor ya? Bak bunu çekemiyoruz. Aa, çektik. Ölüleri, yerde yatanları falan çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben ben de bunun bir bugu bir bugün bigunu biliyorum. Bigunu. Bunun bigu öncelikle çok güzel bir bug. Şimdi Q'ya basıyoruz, sonra R'ye basıyoruz. İşte böyle uçuyoruz. Çok seviyorum ben bu, bazen uçuyorum böyle binalara çıkıyorum. Binalara çıkınca da e, planöre uçuyorum. Planöre uçunca da güzel oluyor. Bakın böyle yapınca haritanın dışına kadar bile çıkabiliyoruz. Mesela şu kağıt gibi duran yerler işte haritanın dışı. Dur dur dur. Burada bir şey buldum. Burada bir şey buldum. İlk defa bir şey gördüm. Dur dur dur. Ne yapıyorsunuz ya? Vay gençler, ne yapıyorsunuz? Durun. Beni bekleyin. Oh, düştüğümüz yerde arabalar patladı. Yok artık. Yok artık, daha neler yani. İdam mı ediyorsunuz şerefsizler? Siz ne yapıyorsunuz? Ho dövüş. Gel gel gel. Şerefsiz. O round iki geliyor beyler. İlk defa gördüm ben bunu. Hani round iki? Ben keçi meçi göremiyorum açıkçası. Siz görüyor musunuz? Ya ben gidiyorum, siz round'u başlatmıyorsunuz ki, ben taklalar falan atacağım. Evet. Planöre doğru böyle takla ata ata gidelim. Ben bunu çok seviyorum, acayip güzel ya. Bir de şurada da bir tane bebek vardı. Keçi şeysi, kupası. Kupa, kupayı alalım.
Çok iyi ya. Sen buradakini aldım ben. Almış olamam, imkansız. Lan nereye atıyorsun? Haritanın dışına çıktım. Eyvallah. Bir keresinde buralarda bir yerde bir delik vardı. Bak ya, haritanın dışına çıkarıyor. Bug oldu bende. Ne yapıyorsun? Lan coştu bu. İlk başta ben bir insan gibi gireceğim şuraya bir dakika.
I heard goats younger. Gotta go.
Ne kayıyorsun be? Ne var da kayıyorsun? Hacım. Senin araba...
Did you know that goats are actually reptiles?
Dur ilk başta çekilir misin oradan? Tamam. Sakin, patlama. La çekil geri zekalı. Bak ben sen... Allah. Senin bu araba tamir olmaz, onu diyeyim ben sana. Al bunu, defol. Arabanı da al, çek. Şerefsiz. Bak gerizekalı, benzin niye patlatıyorsun? Senin popona benzin alırım. Al şunu. Oo. Yarış varmış, katılırım. Bunu alayım da ben. Ah! Patla. Michel Bay. Evet. Ben buradan bir kola alıp kaçıyorum beyler. Oh, aldım mı? Almamışım. Aha aldım. Görüşürüz kadın. Lan çalma. Sesim de kötü, dublaj yapamıyorum. Dublaj. Dublaj. Aa bak şurada da varmış. Biz kolamızı içe içe şu yukarıya çıkalım. Sınırsız zıplamamız var. Şurada bir tane robot var şurada bir yerde. Oraya çıkmanız zor. Mod, modla falan çıkarsınız oraya. Ben bile çıkamıyorum şu an yani. Noob çıktım ben de. Lan kolan falan düşmesin, dur. Heh. Lan ne yapıyorsunuz ya? Ulan adam aşağı düşmüş. Ne kadar gerizekalı bir insancıklar var burada. Şimdi arkadaşlar, ben biraz bu şehirde takılacağım, sonra diğer yan şehre gideceğiz. Ee, yan şehirde azıcık daha takılacağız. Sonra bir tane online oynanabilen bir tane map var, ona gideceğiz ama arkadaşlarla bilmiyorum. Belki de o arkadaşlarla oynanmıyordur. Ama bazı kişiler yeri... La kolam gitti, neyse. Size anlatırken kolam gitti. O cips, cips ta burayı zıplamış, yok artık. Ben de cipsi alırım yani. Sorun değil.
Anlatabiliyor muyum genç? Hadi odana geç. Çok kötü bir espri. Ya ben hiç uğraşamayacağım seninle. Yalnız cips şişe sesi çıkarıyor, o da ilginç bir şey. Ya şerefsiz misin ya? İyi, ben de burada yerim. Bura benim villa. Yedim gitti. Al. Ben kötülüğün habercisi. Wow. İç içe gir. Seni top olarak oynayacağım. Ah! Allah. Hadi gelin beyler, biz bununla birlikte zıplayalım. Zıpla evlat. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Neyse. Şu an F P S'ler yerlerde, anasını satayım. Şimdi en son bu adamı yalamışım ben. Bir yere gitmiştim. Ee, neyse bu adamı bırakalım biz şimdi. Ee, hemen oyalamadan ben bir diğer şehre gideyim. O arada devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Diğer şehrimize de girdik. Hadi devam edelim. Bu arada şey var. Eğer şehre geçmek istiyorsanız, yani diğer ikinci şehre, tabi oyunun sizde olması gerekiyor. Yani gerçek olması gerekiyor. Eğer oyununuz gerçek değilse de zaten en son sürümü sizde olursa girebilirsiniz buraya. En son sürümlerimden birisidir bu. Her neyse. Şimdi hani bir tane şey e, yapıyorlar yani, bir tane Kafe Stein Studio diye bir bina var yani. O onun tarafında bir tünel var ya, arabaların çıktığı geçti drift attı. Ha işte. Oradan girerseniz dum Asusana be karı.
I felt sacrificed by a goat once.
Duman üst, e, şu tarafa doğru giderseniz zaten karşınıza çıkar. Sonra geç dersiniz işte. Ama ben kal dedim çünkü ikinci şehre geçtim zaten. Öncelikle burada çok güzel şeyler var abiler. Şimdi ben burada villa var. Ben burayı çok seviyorum. Burada benim tanıdığım kişiler oturmuyor. Aslında oturuyor. Mesela şuradaki adam. O adam benim babam. GoaT SimulaTor müziğine remix çekmişler. O da hoş olmuş, güzel olmuş.
Allah, polis geliyor. Goat Simulator'da değil lan, gerçekten. Gerçekten polis geliyor şu an. İlk başta şu topu adamın ayağına verelim. Oh, bir güzel oyna, tamam. Şimdi bu adam benim arkadaşım. Ama şöyle diyeyim, nasıl bir arkadaş bu? Şerefsiz, içki içen, pis arkadaş. Al. Geber. <laughs> Oha. Çok güzel oldu var ya. Oha, Allah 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 belanı versin. Ya abi suya girmemeliydik ya. Biliyordum böyle olacağını valla. Neyse, hazır uçmuşken şuraya geçeriz diyecektim. Ama adamla birlikte uçmuşuz. Ana ne güzel. Şimdi beyler, çok güzel bir şey yapacağım. Q basıyorum. E basıyorum. Ve diğer şehre uçmak için adamla birlikte çılgınlarcasına dans ediyoruz havada. Evet. Tam köprünün oraya geldim. Adam yok olmuş durumda. Adamın iş, işkisi gitmiş. Arkadaşıma elveda diyorum. Ve villaya gitmeye devam ediyoruz. Villaya gidelim. Buradaki müziği çok seviyorum öncelikle. Bu kapıdan giremiyorsunuz. Buradan giriyorsunuz.
Hmm, what's that doing here?
Şurada sanki LOL posteri var gibi ama biraz da şeye benzettim. Benim eskiden oynadığım Facebook'ta Monster Galaxy'de bir tane canavara benzettim ama bilmiyorum. Oha beyler, para var. Para varsa money money money. Paraları alın gençler. Televizyon almaya gerek yok ama televizyonu yamulttuk yanlışlıkla ya. O karın karın arkasından paraları da çaldık. Başka var mı? Aklıma P D geldi lan. P D'de çalıyorsunuz, banka yapıyorsunuz, soyuyorsunuz yani. Neyse kar al sen televizyonu yaptırırsın. Senin çok paran vardır ne de olsa. Tam bu villadan da bu kadar. Şu paraları alıp biz gidelim buradan. Arabada patlamaz iş. Para uçtu, Allah kahretsin. Ben sadece şu parayı alıp gideyim. Tamam. Şimdi ben bir yer arayacağım. O yeri bulduktan sonra videoyu devam ettireceğim. Bu arada çok video kesiyorum, üzgünüm ama zaten videoyu kısaltacağım, çok fazla olur yoksa. Siz fark etmeyeceksiniz yani. Mua, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bulduğum yer burası işte. Şimdi ya oyun donma kasma ya, Allah'ını seviyorsan yapma şunu bana. Bana bunu yapamazsın. Bunu yapma hakkın yok, neyse. İnsan girişinden giriyoruz arkadaşlar. Bu arada paramız acayip ses çıkarıyor hayvan gibi.
Oh,
Ve eğlence alanı burası. Buranın sahibi kim biliyor musunuz?
that's two dollars.
Benim arkadaşım var böyle. Benim arkadaşım buranın sahibi. Ee, buranın müdürü de bu. O yüzden parayı buna veriyoruz. Para bu işe yarıyor. Evet. Şaka yaptım aslında, parayı bir işe yaramaz, sadece gerçekte görürsün gibi. Öncelikle şöyle oynayalım hokeyimizi. Buraya geldiğinizde ikinci şehirde hokey oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Acayip goller bile atabiliyorsunuz.
Is that a goat?
Acayip de güzel bir şehir. O yüzden çok sevdiğim bir şehir.
Makes you younger.
Bir arada kaykay yaparız. Evet arkadaşlar, top kayboldu. Top kaybolduğuna göre
Not bad for a goat.
biz de basketbol topunu bulalım.
Don't trust anything with four hooves. Let's go.
İşte beyler, basketbol topu da burada olduğuna göre. Sen değil lan. Kolay istemedim ben. La sehpa istemedim, defol. La top. Hayır. Top.
It's that goat again.
Ananı sattım topu. Şehirde şehirde zıplıyor. Ama basketbola daha güzel oynanıyor basketbol topuyla ya. Neyse beyler. Şuradan kaykayımızı alalım. Burada bir keyif çatalım. Düz dön oğlum. Düz dön. Dön. Düz dön. Ha. Evet beyler. Burada e, bu şeyde en son versiyonunda işte kaykay falan kullanabiliyorsunuz. Acayip süper bir şey. Diyorum ki iyi ki almışım oyunu. Ama artistik hareketlerle yapamıyorsunuz böyle. Eğer yere vurursanız başınızı direkt düşüyorsunuz, böyle bug'a giriyorsunuz. O yüzden ben böyle bug'ın. Oyunda zaten acayip bug'lı ama komik duruyor bug'lar. Bu oyuna çok yakışıyor. Bu oyuna bak çok yakışıyor. Bakın böyle havada bile düşüyorsunuz yani. O yüzden sevmiyorum ben bug'ı ama bug yine de çok yakışıyor bu oyuna. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi bir tane kaykay alıp normal insan gibi gideceğim. Şu kaykayı alalım da diğeri yedek dursun. Adam sesi çok komikti. Bir keresinde bu videoyu çekerken, bir kere oynarken yani çıkmıştı o ses, aaaa diye bir şeyleri kırıyordum o arada.
Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gideceğimizi tahmin edin. Aa, eğlence parkına değil. Eğlence parkına gitmeyeceğim. Bugün cumartesi. Her cumartesi yeni video gelecek. Hem cuma hem de cumartesi gelecek. Cumartesi neden cumartesi? Anasını satayım çünkü. Neden cumartesi biliyor musunuz? Çünkü cumartesi okulu yok. Yeah. Evet, cumartesi okulu olmadığı için. Ondan sonra neden cuma günü dersiniz? Cuma günü de şey, cuma günü bana bayram çünkü. Aslında çok şey bayram. Kanca dil aldı. Fred amcanın yakalama gücünü kullandın diyor. Bu arada kaykayımız kaçtı, uçtu gitti. Şuradan kaykayımızı alabilirsek alalım. O dilimiz mavi oldu. O gözlerimiz şey oldu. Çok güzel olduk var ya. Şimdi böyle daha iyi alabileceğiz kaykayımızı. Evet, aldık. Dönsün şu da gidelim. La yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Beyler benim aklımda daha güzel fikir var bak. Ee, buralarda bir yerde bir tane şey var. Taç var. Tacı alınca böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz tam bilmiyorum. Şu duvarda yürüyebiliyorsunuz. En son versiyonunda. Tacı alınca bir şeyler oluyor ama herhalde keçi yağdırıyorsunuz, tam hatırlamıyorum. O tacı bulayım ben bir havada gide gide. Şöyle de şu kupayı alalım. Evet, kupayı aldık. Hacıları aldık kupayı. Taklamızı da atalım. Yerimiz, yere de düşelim. O ses çıkaran ben alık. Her neyse.
Gotta go again?
Ah, again. O. Dön. Allah'ını sev, Allah'ını seviyorsan dön. Ama sen a şeysin kesin. Burası Hristiyan ülke olduğu için Kaykay'da Hristiyandır. Neyse biz şöyle yaya olarak değil de arabaymış gibi gidelim. Evet. Gidiyoruz.
Gidiyoruz beyler. Nereye gidiyoruz? Tahmin edin. Burada bu, bayağı bir vakit geçiririz. Vakit geçirdikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Ee, ikinci videomu çekeceğim. Neden tek video olmuyor? Onu anlatmıştım zaten önceden. Hiç anlatmaya gerek yok. Ya yeter ama vallahi yeter yani. Kafam falan sıkıştırıyorsun, hiç yakışmıyor. Abla bak, ben böyle yerleri sevmiyorum. Bana direkt biletimi ver. Tiketimi ver bana. Hani ya Allah, oyun donma, sakın donma. Döverim bak. Hani ticket yazıyor ya, ticket. Tickets'imi atarım ben sana. Sen bana şeyimi ver. Biletim var. Buyur evlat. Anı satayım. Anı satayım, ben gidiyorum. Evlat biletini almadın, gelsene.
Uh, what's that doing over there?
Kadın erkek çıktı.
Two goats.
Şey çıktı. Travesti çıktı. Neyse. Bir de burada Oritos var. Oritos. Doritos'tan çalmışlar. Doritos da benim en sevdiğim içeceklerden birisidir. Şöyle yakınlaşalım az ha. Bu iyi. Koşma. Sakin. Sakince gidelim.
Animal.
So fun it is. Şu robota da gidemedik ya. Ona aşkımı ilan edecektim.
Target the goat.
Neyse beyler. Şöyle normal insan gibi gidelim.
Ew. Smelly goat.
Şurada uçabilen bir şey var. Biliyor musunuz onu? Hadi ona binelim, gelin. Gelin binek buna ya valla. Ben hiç binememiştim buna. Şimdi yukarıya çıkıp ona binelim. Aynen binelim. Evet arkadaşlar, bindik. Kupamızı alalım. Tamam tamam, dur. Dur ya. Heh, binemiyorum ben, kazmayayım da. Arkadaşlar bizi fır şey yapmasın, fırlatmasın diye şöyle bir tutunalım. Böyle fırlatırsa falan hiç sevmiyorum öyle şeyleri. Bazı oyunlarda fırlatıyor. Bak bak fırlattı, gördünüz mü? Tutmasaydım iyice fırlatıyordu. Bu benim en iyi coşma şeklimdir ama en iyisi değil. En iyisi tabi gösterdim. Q'ya basıyorsunuz, rastgele şey oluyorsunuz. Ondan sonra R'ye basıyorsunuz, uçuyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradan şöyle bu kadar. Şimdi burada zıplayalım. Allah, zıplarken oyun dondu. Görüyor musun şerefsizliği? Böyle zıplayalım, daha yüksek zıplıyorsun. Bir tane adam imparator gibi konuşuyor ama hangisi bilmiyorum. Onu bir gün tutup şey yapacağım. Yardımcım yapacağım. Ama ilk başta kral olmam lazım. Aa, şeyinden zıpladım. Şu trambolinden de zıplayalım.
Evet beyler. Sessiz, sakin diyecekler. Bozdunuz ses, sessizliği bozdunuz.
Awesome.
Oha. Ne oluyor lan? Beyler adam değişebiliyoruz. Bu olmaz, hayır. Değiş. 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 Tam bu siyahlı dursun bari, ne yapalım.
Is that a goat?
Ama şu mavili de kel güzeldi. Pardon kel ya. Ama bu siyahlı da uydu bana dayıyor ya. Bak ya. Acayip sinir bozucu bir şey bu. Bakın burada box şeyi varmış. Vurdum çıktı za. Beyler burada şimdi e, gezeceğiz. Bu benim en iyi arkadaşım olsun. Merhaba. Ben e, şey neyim ben? E, neyim ben ya? Ben bir şeyim de Alfred'im ben. Alfred. The Goat Alfred. İsmim Alfred, Goat da soyadım benim. Allah. Kapı çalıyor, ben burada bir kesiyorum arkadaşlar, hadi. Görüşmek üzere. Oo, şu adam yakışıklıymış, onu alacağım, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi video fazla dakika olmuştur, o yüzden ee, bir dahakine artık bineriz şu alete. Bir dahakine dedim tabi. Zaten sonraki videoda. Neyse. Görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz, güzelse videoyu beğenin. Şöyle neden beğenin diyorum biliyor musunuz? Şöyle. Siz diyorsunuz neden beğenin istiyorsun falan filan. Neden diyorsunuz? Şimdi siz beğenmiyorsunuz. O zaman da benim video çekmemin anlamı kalmıyor. Mantıken. Mantıklı yani. Beğenin, çok güzel olsun, iyi olsun. Beğenin yani.
Trust anything with
Lütfen. Rica ediyorum, beğenin yani. Neyse. Görüşürüz. İyi günler, iyi tatiller, iyi ders çalışmalar, iyi ödevinizi çabuk bitirin, izleyin videoları, coşun, kopun, görüşürüz.